Herkese merhaba. Bugün Arı Tercih'te İç Mimarlık hakkında sizden gelen soruları yanıtlayacağız. Ben Sena, İç Mimarlık üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Hibagül, İç Mimarlık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Arı yirmi dörttesiniz.
Arı yirmi dörtte.
İç mimarlık nedir, ne iş yapar, tavsiye eder misin? İç mimarlık çok geniş yelpazesine sahip bir meslek aslında. Genel anlamda şunları söyleyebilirim. Bir mekanın estetik ve teknik olarak en iyi şekilde işlevsel olarak, ergonomik olarak tasarlayan meslektir. Ama sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Birçok dijital alanda, oyun tasarımlarında vesaire görev alabiliyoruz. Genel anlamda bölümü tavsiye ediyorum. Daha çok tasarımcı olmayı göze alabilenlerin gelmesini de daha çok tavsiye ederim.
Jüri süreci nasıl işliyor? Jüri süreci şöyle işliyor. Genelde bizim pazartesi ve perşembe günleri proje derslerimiz oluyor. Oradayken dönemlik projelerimiz üzerinden kritikler alıyoruz ve projelerimizi ilerletiyoruz hocalarımızla. Her ayın belli bir günündeyken jürilerimiz oluyor genelde. O jüriye çıkmadan önce çizimlerimizi paftalar haline getiriyoruz ve jüriye çıkıyoruz. Aslında şöyle, jüri çok stresli bir ortam oluyor bazenleri. Bu gerçek bir şey. Ama ne kadar iyi hazırlanırsak ve o sunduğumuz projeyi ne kadar iyi sunabilirsek o kadar da iyi geçiyor. Bir müddet sonra zaten jürinin stresine, o atmosfere alışıyoruz.
Çap ve yan dal imkanları nelerdir? Hangilerini önerirsiniz? İTÜ'de genel anlamda zaten çap ve yan dal imkanı sunuyor. Bu bizim fakültemizde de yaygın bir şekilde ilerliyor. İç mimarlık genellikle Taşkışla'daki bölümlerle çap yapmayı ya da yan dal yapmayı tercih ediyor. Çünkü ortak derslerimiz daha fazla oluyor. Ama onun haricinde çevre mühendisliği gibi bölümlerde de çap ve yan dal yapma imkanımız oluyor.
Bölümde başarılı olmak için çizim yeteneği gerekli mi? Şöyle, ilk baştayken, e, doğrusu, e, bu bölümü ilk kazandığımız zaman birinci sınıftayken Basic Design gibi derslerde eskiz yapıyoruz. Ama aşırı derecede iyi bir el çizimine gerek yok. Fikirlerimizi anlattığımız, eskiz defterine geçirebildiğimiz kadar hocalarımız zaten anlıyor ve ona göre ilerliyor. Yani illaki iyi bir el çizimine gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Bu bölümü İTÜ'de okumanın faydaları nelerdir? Bu bölümü İTÜ'de okumanın faydaları bence en büyük yanı Taşkışla'da olmamız. Çünkü Taşkışla çok güzel, çok tarihi bir yapı ve oranın atmosferinde, oranın aurasında kurduğumuz arkadaşlıklarda ya da herhangi bir günümüzde bile kendimizi ilk adım attığımız andan itibaren bir tasarımcı olarak görüyoruz. Genel anlamda İTÜ'de okumanın faydaları şunlardır. İstanbul Teknik Üniversitesi Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birisi. O yüzden Taşkışla'da okumak ise Türkiye'nin en iyi tasarım fakültesinde okumak oluyor. O yüzden ben burayı tercih ederken de en önemli yanı olarak burayı düşünmüştüm. Taşkışla en iyi tasarımcı çıkartan bir fakülte çünkü.
Ne gibi dersler görüyorsunuz? Şöyle, biz iç mimarlıkta ilk başladığımız zaman zaten test eğitimine giriyoruz. Temel stüdyo eğitimleri. Buradayken mimarlık, endüstriyel ürün tasarımı ve iç mimarlık olarak üç, üç bölüm karışık olarak dersler alıyoruz. Ve oradayken de Basic Design, Viscom ve proje derslerimiz oluyor. İlk başta çok soyut şeyler yapıyoruz. De, e, burada Basic Design'de soyut çizimler yapıyoruz. Tasarımsal nasıl düşünebiliriz onları öğrenmeye çalışıyoruz açıkçası. Viscom'da ise teknik çizimler yapıyoruz. Orada teknik detayları öğrenmeye başlıyoruz diye başlıyoruz. Projelerde de ilk başta soyut projelerle ilerliyoruz. Tasarımsal belli bir düşünce öğrenmemiz ve sanat akımlarını anlamamız üzerine projeler yapıyoruz. Daha sonrasında küçük küçük ev projeleri diyebileceğimiz pop-up, e, projeler yapıyoruz. E, daha sonralarda ikinci sınıfta ise tamamıyla iç mimarlığa giriş yapıyor, yapıyoruz diyebilirim. Çünkü public projeler yapıyoruz orada. E, keza burada mim kodlu dersler alıyoruz. Orada teknik detaylar öğreniyoruz. Üçüncü sınıfta da, dördüncü sınıfta da dediğim gibi daha çok iç mimariye tamamıyla yöneliyoruz. Hatta mobilya derslerimiz oluyor. Oralarda, e, ünlü şey, otel markalarına mobilyalar tasarlıyoruz ve çok keyifli derslerimiz oluyor. Buradayken marka aslında sadece iç mimarlık, e, bir şeyleri tasarlamaktan ziyade, mekanları doğrusu estetik hale getirmekten ziyade markalaşmayı da öğretiyorlar okulda. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta bir, bir dersimizde, Light and Color dersinde bir markayı ele alıyoruz. O markayı yeniden biz kendimiz yaratıyoruz. Daha sonrasında o markanın iç mekanı nasıl olabilir diye bunun üzerine, e, tartışmalar yapıyoruz. Öyle bir proje çıkartıyoruz. Genel anlamda çok keyifli derslerimiz oluyor. İlk başta çok zorlanıyoruz tabii ki de. Çünkü tasarım fakültesi diğer, e, bölüm fakültelerden daha farklı oluyor. Ama dediğim gibi çok keyifli, alışınca çok keyifli ve mutlu ilerliyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Bölüme yeniden başlayacak olsan neleri farklı yapardın? Ee, Birçok şeyi farklı yapmayı hedeflerdim açıkçası. Çünkü bölümü ilk başta başlarken e, ne nasıl olur acaba diye araştırsak da Taşkışla çok farklı bir eğitim etiğine sahip. E, O yüzden şu anda bölüme tam olarak alıştığımız için, üçüncü sınıf olduğum için çok birçok bilgiye sahibim. Bölüme yeniden başlayacak olsam kesinlikle kendime bir eskiz defteri alıp eskiz çalışmaları yapmaya başlardım. Onun haricinde ise e, bilgisayar programlarını biraz araştırırdım. Nasıl kullanabileceğimizi ya da bu bilgisayar programları bizim hangi alanda bizi destekleyeceği kapsamında bunları araştırmayı hedeflerdim. E, Bu şekilde diyebilirim.
Akademik kadro nasıl? Akademik kadro iç mimarlıkta aslında ilk yılda biz fazla anlayamamıştık. Çünkü karma hocalar geliyordu. Mimarlık, endüstri ürün tasarımı ve iç mimarlıktan hocalarımız vardı. Ama daha sonrasında daha çok bölüme alıştıkça ve içine girdikçe oradaki hocalarla da, e, belli bir iletişimimiz olmaya başladı. Zaten proje dersleri genellikle maksimum yirmi beş kişi oluyoruz ve hocalarla birebir iletişim halinde oluyoruz. Onlara projelerimizi birebir anlatmamız gerekiyor ve aslında direkt bizi tanıyorlar.
Bu yönden, e, hocaların peşinden gittiğimiz zaman ve hani bir sorunumuz olduğu zaman projemiz hakkında olsun ya da kişisel olsun direkt bizimle ilgilendik, ilgileniyorlar. Bu yönden iyi hocalarımız var diyebilirim ben kesinlikle. Keza, e, asistan hocalarımız da öyle. Projelerdeyken derslerde, e, onlar da bizlere çok yardımcı oluyorlar. Tamamen aslında jürilerde nasıl stresli anlar oluyorsa onlar bizleri böyle birazcık daha, e, şey yapmaya yönelik, sakinleştirmeye yönelik yorumlarda bulundukları çok oluyor. Bundan dolayı akademik kadromuz çok güzel, bunu söyleyebilirim.
Erasmus ve yurt dışı imkanlarından bahseder misin? Ee, Erasmus imkanlarından bahsetmek gerekirse eğer, e, bölümün Erasmus imkanı tabii ki de var. E, ama onun için çok iyi bir ortalamamız olması gerekiyor. Bu yüzden de çok iyi çalışmamız gerekiyor. İyi bir ortalamaya sahip olduktan sonra da zaten yüzde ellisi ortalama, yüzde ellisi ise, e, hazırlıkta girdiğimiz sınavın puanı baz alınıyor ya da diğer okulun kabul ettiği sınavların puanları baz alınıyor. yüzde elli yüzde elli olması gerekiyor ve ondan sonra sıralanıyoruz. Tercihlerimize göre Erasmus okullarını kazanmış oluyoruz. Genel anlamda Erasmus imkanı var ve her yıl stüdyolarımızdan bir ya da ikişer kişiler Erasmus'a gidiyorlar. Ee, yurt dışı imkanı ise iç mimarlık bölümünde çok fazla. Ee, bu yüksek lisans alanında da çok fazla oluyor. İyi bir portfolyonuz varsa ve iyi bir şekilde diliniz varsa, dilinizi geliştirdiyseniz yurt dışı imkanını çok iyi bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Staj imkanları nelerdir? Nerelerde staj yapılabilir? Ee, staj imkanlarımız çok geniş bir yelpaze içerisinde olduğunu söyleyebilirim iç mimarlıkta ve bu güzel bir şey. Ama staj imkanlarına gelmeden önce şundan bahsetmek isterim. Bir staj başvurusu yapabilmemiz için elimizde güzel bir portfolyo olması gerekiyor. Portfolyoda bu zamana kadar yaptığımız projelerin toplanmış hali, elediklerimiz veya daha iyi hale getirdiklerimiz. Onları toplu bir dosya haline getiriyoruz ve onun da bir tasarım dili olması gerekiyor. Ayrıca yanında C V'miz ve motivasyon mektubumuz da gerekiyor. Biz bu üç dosyayla aslında, e, staj yapacağımız yerlere başvurular gönderiyoruz. E, staj imkanları, staj yapabileceğimiz yerlere gelince de zaten inşaat firmaları ve ofisler çıkıyor karşımıza. Çok fazla firma ve şey, ofisler var bizim ista-, şey, o çok fazla ofisler olduğu için, e, kişi nereye yönelmek isterse aslında oraya başvurusunu yapıyor ve illa geri dönüş alabildiğini düşünüyorum ben açıkçası. Şu ana kadar çünkü, e, genelde üst sınıflardan arkadaşlarımız olsun ya da bizler kendimiz başvuru yaptığımız zaman genellikle geri dönüşleri çok güzel oluyor. Çünkü bu bence bizim portfolyomuzdaki projelerden dolayı kaynaklanıyor. İTÜ'nün, İTÜ'nün buradaki rolü çok büyük. Biz çok güzel projeler yapıyoruz. Genellikle çok farklı düşünüyoruz çünkü. Tasarım gücümüz çok yüksek. O yüzden yani çok güzel, e, portfolyolar ve çok güzel yerlerde staj yapabilme imkanımız oluyor.
Mimarlık bölümüyle farkınız nedir? Mimarlık bölümüyle birçok farkımız var. Sadece ilk yıldayken birlikte, e, bir stüdyo eğitimi alıyorduk. Daha sonraki yıllarda ise aza-, gittikçe azaldı bu durum. İkinci sınıftayken mim kodlu teknik dersleri birlikte alıyorduk. Ama projelerimiz, tasarım derslerimiz tamamıyla birbirlerinden farklı ilerliyor. O yüzden mimarlık bölümüyle farkımıza genel anlamda onlar daha çok çevresiyle ve, e, büyük ölçekteykenler, biz çevremizle ne kadar ilişkili olsak da daha çok bir alanın, bir mekanın daha ne kadar iyi tasarımsal hale getirebilirizin cevabını veriyoruz aslında.
Ne kadar ödev veriliyor, zorlukları var mı? Çok fazla ödev veriliyor. Ben bölüme ilk girdiğim andan itibaren her hafta ödev götürdüm. Şu an üçüncü sınıfım ve birinci sınıftan beri her hafta ödev götürüyorum. Bu çizim oluyor, maket oluyor, e, tasarım fikirleri oluyor. İlk zaten, e, birinci sınıftayken el çizimleri üzerine teslimler yapıyorduk. Bir de bunun yanında ekstradan maketi, maket yapmaya alışmamız için basic design'larda anlık maket teslimleri yapıyorduk. Derslere giriyorduk sekiz buçukta, bir buçuğa kadar belli bir konu üzerinde maket yapmamız gerekiyor. Ee, yani buna alışması zor bir şey ama alıştıktan sonra da ya-, yerine getirmemiz gereken bir gereklilik olduğunu söyleyebilirim. Maket yapmaya gelirsek de kesinlikle ilk başlarda çok zor bir şey ve çok masraflı bir şey. Buna belli bir bütçe ayırmamız gerekiyor. E, çünkü biz ilk baş bir proje üzerinden bir çalışma maketimiz oluyor, bir de ayrıyeten teslim maketimiz oluyor. Çalışma maketinin üzerine hep malzeme eklememiz gerekiyor. Daha sonrasındayken çalışma maketi olduğu için çok yıpranmış oluyor ve onu teslim edemiyoruz o halde. Tekrardan aynı malzemeleri alıp tekrardan aynı maketi yapıyoruz. Bir süreç içerisinde ilerliyor ama zor bir şekilde ilerliyor. Bunu söylerim yani çok net bir şekilde. Çok uzun sürüyor ödevlerimiz ve uğraştırıcı oluyor genelde.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sorularınıza yanıt verebilmişimdir.
Umarım sorularınıza güzel cevaplar verebilmişimdir, karşılığını alabilmişsinizdir.
Ee, Taşkışla'ya gelecek insanları hevesle bekliyorum. Taşkışla gibi tasarım fakültesinde okumayı dört gözle bekleyin.
Arı yirmi dörttesiniz.